Liderin de katılacağı, kurmayların yapacağı açıklama gerçekten merakla bekleniyor. Saat on otuz olarak değerlendirildi. E Y T ile ilgili e, kanunun da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulması için bugün saat on birde A K P grubu bir açıklama yapacak. Onu da E Y T'nin tam detaylarını öğrenmiş olacağız. Kanundaki detaylarını. Tabii kanundaki detaylar üzerinden değerlendirmeler yapılacak. Komisyonda görüşülürken ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülürken bu eksikliklerle ilgili muhalefet kanunun daha farklı olabilmesi için öneriler de sunulacak. Kabul edilir edilmez onun da önümüzdeki süreçte göreceğiz diye altını çizelim. Seçime yüz üç gün kaldığının vurgusunu yapalım ve Sabri Çelik'in istifası sonrasında boşalan Merkez Hakem Kurulu Başkanlığı'na Profesör Doktor Lale Orta getirildi. Profesör Doktor Lale Orta Türkiye'de ilk kadın futbol hakemiydi ve yine Merkez Hakem Kurulu'nun başında ilk kadın olan bir isim olarak da tarihe geçti. Başarılar diliyoruz Lale Orta'ya. Ee, yayıncı kuruluşta yani beIN Sport'ta e, program e, Cuma, Cumartesi ve Pazar, hatta pazartesi akşamları e, program yapıyordu. E, trio eşliğinde ve pozisyonları değerlendiriyordu. Orada öğretici bilgiler veriyordu hakemlere yönelik. Bakalım o öğretici bilgilerle diğerlerini birleştirerek Merkez Hakem Kurulu'nun başında neler yapacak hep birlikte göreceğiz. Koronavirüs on dokuz tablosunda çok önemli bir gelişme yok. E, piyasalara bakalım. on sekiz lira seksen bir kuruştan işlem görüyor bugün dolar. yirmi lira kırk beş kuruş euronun işlem gören fiyatı bu haftaya başlarken. bin yüz altmış sekiz lira altın gramın biraz düşüş var. bin dokuz yüz yirmi iki lira çeyrek altın, üç bin sekiz yüz elli bir lira yarım altın ve yedi bin altı yüz altmış yedi lira ise tam altın işlem görüyor bu sabah itibariyle değerli izleyiciler açık piyasada. Spor Toto Süper Lig'de yirmi birinci hafta oynanan maçlarla geride kaldı. Galatasaray deplasmanda Giresunspor'u dört sıfır skorla yenerken e, liderliğini sürdürdü. Fenerbahçe ise kendi sahasında Kasımpaşa'yı beş birlik skorla, skorla yenip e, takibini sürdürürken Beşiktaş yine üç sıfır skorla Alanya'yı geçerek e, yukarıya doğru çıkışını sürdürdü. Trabzon Atakaş Hatay karşısında iki, öne geçtiği maçı iki birlik skorla kaybetti ve dokuz galibiyet yaşandı. Beraberlik olmadığı bir haftayı söyleyelim. Bunun beşi iç sahada, dördü deplasmanda gerçekleşti. otuz dört gol atıldı. otuz dört golün üçü penaltıdan e, vuruşundan geldi. Galatasaray'ın e, dört sıfır kazandığı karşılaşmada müsabaka sıfır sıfır iken bir penaltı vuruşundan Icardi yararlanamadı diye altını çizelim. Fenerbahçe e, penaltı golüyle e, eşitliği yakalarken ilk penaltı vuruşunda top direkten döndü. E, Valencia tekrar vurdu, gol oldu. Eğer kaleci ihlal yapmasaydı offside olarak o gol geçerli olmayacaktı. Ama kalecinin ihlali nedeniyle tekrarlandı penaltı vuruşu ve gole çevirdi e, değerli izleyiciler Valencia. yirmi dokuz sarı kart çıktı toplam dokuz karşılaşmada. Kırmızı kartın çıkmadığı bir haftayı geçirdik. Bu da önemli bir gelişme. Spor Toto birinci Lig'de yirmi ikinci hafta karşılaşmaları oynandı değerli izleyiciler. Orada da e, Eyüp'ün iki birlik skorla yenilmesi gerçekten e, haftanın sürprizi olarak değerlendirildi. Yine oynanan diğer karşılaşmalarda alınan e, skorlar, e, Bodrum'un iki birlik skorla galip gelmesi, e, Sakarya'nın Tuzla'yı üç ikilik skorla yenmesi önemli bir nokta ki Burak Süleyman attı. Sakarya'ya üç puan getiren golü yine bir vurgu yapalım ve Yılport Samsun Erzurum Futbol Kulübü ile hafta tamamlanacak. Yarın daha detaylı burada ilgili konuşuruz. Kırmızı gruba geçelim. İkinci ligde Kocaelispor deplasmanda, önemli bir deplasmanda Serik Belediyespor'u bir sıfırlık skorla yenerek liderliğini sürdürdü. Takipçiliğini sürdürüyor Buca değerli izleyiciler. G M G Kastamonu'yu iki sıfırlık skorla yenerek takipçiliğini sürdürdü. Ee, uzun süre lider olan e, ve şampiyonluğun adayları arasında yer alan İskenderunspor Fethiye deplasmanda golsüz berabere kaldı diye de bir dipnot paylaşalım değerli izleyiciler. Kocaelispor'a üç puan gol getiren golü on sekizinci dakikada Cem Ekinci attı. Ee, sarı kartlara baktığımızda yetmiş ikinci dakikada Erbay Eker, yetmiş dokuzuncu dakikada Hüseyin Öztürk Serik Belediyespor'dan sarı kart gördü. Kocaelispor'dan ise kırk üçüncü dakikada Okan Eken, elli dokuzuncu dakikada Atilla Turan, ki Atilla Turan'ın bir maç sarı kart görmediği bir maç herhalde hatırlamıyorum ben. yetmiş beşinci dakikada Beykan Şimşek ve seksen birinci dakikada Diego Özçakmak sarı kart gören isimlerdi Kocaelispor'dan. Kırmızı kart çıkmadı bu karşılaşmada. kırk sekiz puanla Kocaelispor lider, kırk beş puanla Bucaspor bin dokuz yüz yirmi sekiz ikinci sırada, kırk üç puanla bin dört yüz altmış bir Trabzon üçüncü sırada. Üçüncü ligde baktığımızda birinci gruba bin dokuz yüz elli dört Kelkit Belediyespor Belediye Derince Spor müsabakası sıfır sıfır tamamlandı. Ve golün çıkmadığı karşılaşmada bir puana razı oldu iki takım da. Belediye Derince Spor bu sonuçla otuz üç puanla beşinci sırada playoff'un içerisinde yer alıyor. Hemen arkasında otuz iki puanlı Belediye Kütahya var. Üçüncü ligdeki bir başka temsilcimiz ikinci gruptaki Darıca Gençler Birliği kendi sahasında Yeşilyurt D Ç Ofspor'la bir bir berabere kaldı. Ee, on altıncı dakikada Botan Özduran'la bir sıfır öne geçti Darıca. seksen sekizinci dakikada Musa Karakaş durumu bir bir yaptı ve müsabaka bu sonuçla tamamlandı. Kırmızı kartın çıkmadığı bir karşılaşmaydı. Elazığ yirmi üç, on dokuz puanla on ikinci sırada, on sekiz puanlı Darıca Gençler Birliği on üçüncü.
on üç puanlı Velimeşe on dördüncü sırada yer alıyor. Yani yukarıdaki bir üstündeki takımla arasındaki bir puan var, fark var. Bir altındaki takımla arasında beş puan fark var değerli izleyiciler. Darıca Gençler Birliği'nin diyelim. Ve böylesi bir özet sonrasında İzmit Belediyespor Kadın Basketbol takımının da yine haftayı kazanarak geçirdiğine vurgusunu yapalım ve bakalım birinci sayfalar nasıl şekillenmiş e, bugünkü yazılı gazetelerde. Kocaeli Gazetesi ile başlıyoruz. Tanzer Ünal'ın yönettiği gazetenin e, hemen logosunun altında kendisinin köşe yazısının başlığı var. on üç milletvekilinden biri kesinleşti, elli beş. Bu çok kesin bir başlık. Yani ben bunu kabul etmiyorum. Yani e, şöyle kabul etmiyorum. elli beşin birinci sırada olma ihtimali var mı? Tabii ki var. Ama e, daha farklı bir sırada olma ihtimali de var. Yani on üçüncü sırada da olma ihtimali var. O yüzden A K P'nin yani hayal etmesinler o yedi tane milletvekili falan, onlar geride kaldı. En az dördü geçer mi A K P? Soru işareti. E, o yüzden bakıldığında e, elli beşin on üç milletvekilliği sıralamasında yeri önemli diye altını çizelim. Yani birinci sıraya oturmaz diye düşünüyorum ben Mehmet elli beşi. Birinci sıraya oturmazlar. Benim e, A K P'deki geçmişe dayanık e, gördüğüm kadarıyla il başkanını birinci sıraya, sıraya ve oturtmazlar. Birbirimizi hiç kandırmayalım. Ha, ilk üç içerisinde olur mu veya ilk dört içerisinde olur mu? Olabilir. Ama birinci sıra olmaz diye düşünüyorum Mehmet elli beşin. O yüzden kesinleşti rakamını veya sözünü çok iddialı buluyorum Tanzer Ünal'ın. Ete son bir yılda yüzde yüz zam geldi üst başlığıyla. Kasaptaki et seyirlik oldu. Buyurun. Böyle bir tabloda A K P hala burada yedi milletvekili çıkartır diye düşünen A K P'liler mi var mı? Bunun dışında kimler var diye bir soru getirelim ortaya. Et yemek birinci önceliğimiz değil diyor bir röportaj. Bayramdan bayrama eti yer hale geldik diyor bir başka röportaj ki dana kıymanın Ocak iki bin yirmi ikide yüz T L olan fiyatı Ocak iki bin yirmi üçte iki yüz T L. yüzde yüz zam gelmiş değerli izleyiciler. Hala bu ülkede A K P oy alacak mı ya? Hala bu insanlar A K P'ye oy verecek mi ya? Hala bu insanlar uyanmayacak mı ya? Diye sorular sorarım ben. Geçelim sol tarafa. Kocaelispor dolu dizgin gidiyor. sıfır bir Serik karşısında alınan galibiyetle ilgili bir manşet. İzmitli Işıl Hindistan'da üç ödül birden aldı şeklinde bir haber kullanılmış. T İ P Genel Başkanı Erkan Baş üst başlığıyla Recep Tayyip Erdoğan'ın fotoğraflarını indireceğiz diyor Erkan Baş yaptığı İzmit, Kocaeli'de, İzmit'te yaptığı açıklamada. Muharrem İnce bugün Kocaeli'de. Evet, e, siyasi parti liderlerin e, arka arkaya Kocaeli'ye geldiğini tekrar görüyoruz değerli izleyiciler. Siyaset ısındı çünkü. Geçiyoruz Haldız Grubun ilk gazetesi.
Adem Turgut'un yönettiği Özgür Kocaeli Gazetesi'ne. Onlar yandaşlıklar devam ediyorlar. İşte İSU Genel Başkanı'nın, İSU Müdürünü, Genel Müdürünü konuşturmuşlar. Oğlunu memur yapmak için çeşitli oyunlar oynayan İSU Genel Müdürü benim için yok hükmündedir. Ama burada gazetede olduğu için okuyorum. İSU Genel Müdürü Ali Sağlık etiketiyle su sorunu yaşamayacağız diyor. Cakçeklerle devam ediyoruz. Büyükakın'ın bir haberi var. Okumuyorum değerli izleyiciler. Kale alıp. Sağlık kent için yeni evim e, imkanı şeklinde. Arpacık Soğan e, Şahinler Köyü'nde toprağa buluşmuş. on beş yıldır kayıptı. Kocası tutuklandı. E, öldürdüğü iddiasıyla tabii ki. Kocaeli ne zaman susuzluk yaşayabilir? E, bununla ilgili bir köşe yazısı Adem Turgut'un. E, devam edelim. Demokrat Kocaeli Gazetesi'ne geldik. Mevlüt Soysal'ın yönettiği gazetenin manşeti. Unutursak yok olursunuz. Unutursanız yok olursunuz, özür diliyorum. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Batı Trakya Türklerinin yirmi dokuz Ocak Milli Direniş Günü düzenlediği özel programda andı şeklinde bir girişi var haberin. Sağlık kentiyle ilgili haber kullanılmış yukarıda da. Gültepe'nin tepesine artık otobüs çıkacak şeklinde belediye otobüsünün seferlerin başlaması ile ilgili kırk beş nolu sefer başlaması ile ilgili bir haber var. Var da zincirleme kaza var. Kazada yaralılar var, onu da söyleyelim. A K P'den M H P'ye oy geçişi ve listenin önemi. Mevlüt Soysal'ın köşe yazısının başlığı. Yeni Cuma Parkı betona gömülüyor diyor Ali Gündoğdu köşe yazısının başlığında. Geçtik. Çağdaş Kocaeli Gazetesi'ne geçiyoruz değerli izleyiciler. Sadun Çetin'in yönettiği gazete. Bakın Demokrat Kocaeli Gazetesi'nde unutursak yok oluruz manşeti vardı. Çağdaş Kocaeli Gazetesi'nde de yine Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın sözü manşet olmuş. Unutursak yok oluruz. Bari hiç olmazsa bu gelen, yani Büyükşehir Belediyesi basın yayından gelen haberin başlığını değiştirin bari ya. Utanmasan. Bir üzerinde çalışın ya. İki gazete içinde söylüyorum. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Batı Trakya Türklerinin yirmi dokuz Ocak Milli Direniş Günü'ne düzenlediği programda andı. Anma etkinliğinde konuşan Başkan Büyükakın, bugün burada etkinliğimizi gerçekleştirmemizin amacı unutursak yok olacağımızı bildiğimiz için. Uyarsanız, e, uyursanız ölürsünüz, unutursanız yok olursunuz dedi şeklinde bir girişi var haber. Zirveye koru, zirveyi koruduk sıfır bir Kocaelispor haberi. Aşağı doğru baktığımızda böyle değişik başka bir şey var mı ona bakmaya çalışıyorum. Çünkü hepsi aynı haberleri kullanıyor. Ee, şeyden gelen, basın yayından gelen haberleri gazeteler kullanıyor ne yazık ki. Stepa bakterisine karşı önemli uyarı şeklinde sağlık haberi var. Kocaeli İşçi Vekil hak ediyor diyor e, İşçi Partisi Genel Başkanı'nın yaptığı açıklama. Bakalım e, Sadun Çetin'in köşe yazısının başında bugün ne kullanılmış, ne yazmışlar, ne çizmişler, nasıl bir köşe yazısı başlığı var. Sadun Çetin'in bugünkü e, gazetedeki başlığı.
Hemen bir bakalım değerli izleyiciler. Eseler'de Kaz Bayramı görkemliydi. Sadun Çetin'in köşe yazısının başı. Sadece gülüyorum. Bakın sadece gülüyorum. Kaz Bayramı Eseler'de yapılıyor ve Kars'ın kazı adı altında anlatılıyor değil. Birbirimizi hiç kandırmayalım. Kars'taki kazın o lezzetli olayı o soğuk kış ayazını, kar ayazını yemesi. Yani kar ayazıyla onun o etin güzelliği, o damak zevki. Burada yaptığının hepsi sahtekarlıktır değerli izleyiciler. O kadar söylüyorum. Yani tamam, etkinliğin yapılması güzel ama bu buradaki kimse bunu Kars e, kazı mazı diye anlatmasın. Bu farklı bir şey diye anlatsın. Geçelim nereye? Mavi Kocaeli Gazetesi'ne. Mustafa Elbi'nin yönettiği gazeteye değerli izleyiciler. A K P temayül yapacak şeklinde bir manşet var. Milletvekili aday, adaylığı için daha çok su, e, köprünün altından su akar. Fortosan işçilerinden e, işten atılanlara destek şeklinde bir e, manşet de var. E, İnce bugün Kocaeli'de Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce son e, Cumhurbaşkanı adayı e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin diye altını çizelim. En net belirti boğaz ağrısı şeklinde hastalıkla ilgili bir, sağlıkla ilgili bir haber. Harikasın Körfez sıfır bir e, şeklinde haberler gazetede okuyucusuyla buluşmuş değerli izleyiciler. Buradan geçiyoruz Haldız Grubun ikinci gazetesine. İzmit Belediyesi, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni kötülemek için çıkan sözde gazeteci, sözde köşe yazarı Galip Ataman'ın yönettiği Bizim Yaka gazetesine. Tezgahlarda yedi buçuk lira, fırınlarda altı T L'den satılıyor. Simit markette beş T L. Şimdi şunun altını net çizelim. O marketteki simit İzmit simidi değil. O marketteki simit fırında yapılmış bir simit. Tabii ki İzmit simidi fırında yapılıyor ama o çıtırlığı, o gevrekliği hiçbir şekilde yok. O yüzden İzmit'te, İzmit e, simit fırından çıkan simidin özelliğini bulabilmek için yedi buçuk lira verebileceksiniz. Bugünkü şartlar onu gösteriyor. Diyelim ve geçelim. Yine aynı haberler var. Kocaelispor lider döndü şeklinde bir haberle bitirelim değerli izleyiciler Bizim Yaka gazetesi. Buradan geçiyoruz e, ilçe gazetelerine. Derince Ekspres'e geldik. M H P Kocaeli Teşkilatı'ndan Derince'ye ziyaret şeklinde bir manşet var. Bir şey söylemiştir mutlaka. Hiç olmazsa onu yazın. Ziyaret bir ilkokul çocuğunun atacağı bir manşet. Gölcük Haber'e geldik. A K P'de milletvekili yarışı kızıştı yüzbaşıyla elli beş mi Seymen mi? Bu da ilginç bir manşet. Seymen daha aday olur olmaz, bu verilir verilmez.
Olup, e, bakacağız duruma. Orada hiçbir şekilde ne temayül yoklamasında çıkan sonuç açıklanıyor. Genel merkez karar veriyor. Genel merkez sıralamasını yapıyor. Temayülü göstermelik yapıyor diye altını çizelim. Küçük ağızdan büyük çığlık diyor Nurettin Şemre Köşe Yazısı'nın başlığında bugün. Gölcük postasına bakalım bugün. Gölcük postasında bugün ne var değerli izleyiciler? Esnaf da elektrik indirimi uygulanmalı diyor Gölcük Esnaf Odaları Başkanı Necmi Kocaman. Olur mu olmaz mı? Çok zor be. Davranış ve sorumluluklar. Armağan Tekin'in köşe yazısının başlığı. Davranış bilimine girişe devam ediyor. Hiç, her, bir, yani Gölcük'te sorunlardan bir haber genel yayın yönetmeni olur mu? İşte oluyor. Diyelim ve geçelim. Yani Gölcük sorunlardan bir haber derken köşe yazısında bunu dile getirmeyen ve bundan korkan bir genel yayın yönetmeni olur mu diye altını çizelim. Yeni habere geldik. Darıca Gebze metrosunda yerli sinyalizasyon kullanılacak şeklinde bir manşet atmış gazete bugün. Hele bir bitsin de veya bitme noktasına gelsin de yerli sinyalizasyonu kullanın, biz de alkışlayalım. Mavi Marmara'ya geldik. İki gazete yok yine değerli izleyiciler. Bugün basın ilan kurumunda bizim aldığımız saatlerde salgın için önlem şart şeklinde bir sağlık haberini manşete taşıyor gazete bugün ve Gebze Hürses gazetesine bakalım. Dört il başkanı Gebze'den, sırada A K P var. A K P'nin il başkanı da Gebze'de olursa şaşırmayın şeklinde bir manşet kullanmış Gebze Hürsöz gazetesi bugün. Ben İbrahim Karaosmanoğlu olabilir mi diye bir değerlendirmede bulundum. Ona bakacağız. Gazeteleri e, bu şekilde noktaladıktan sonra yerelleri, yani Kocaeli'deki il ve ilçe gazetelerini internet portalına bakalım. Kocaeli yedi yirmi dört Haber ve Yaşam portalı. Leyla Hanım galası için hazırlıklar hafta sonunda devam ediyor. on bir Şubat'ta yapılacak gala ve İzmit Belediyesi yoğun bir şekilde çalışıyor bu galanın görkemli olabilmesi için. En önemlisi İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet verdiği sözü yerine getirdi belediye başkanı olduktan sonra. Kuliste benim yazdığım A K P'de Tarus ile devam mı yoksa dedim. Yani Mahmut Civelek e, olabilir mi, il başkanlığına atanabilir mi? Çünkü bunlar soru işareti olabilir. E, Şemsettin Ceyhan olabilir mi il başkanı? Veya e, İbrahim Karaosmanoğlu il başkanı olabilir mi seçim döneminde diye bir değerlendirmede bulundu. Kulislerde de bunlar konuşuluyor. Çiğdem Akifoğlu'nun köşe yazısının başlığı böyle mi olmalıydı şeklinde değerli izleyiciler. Şimdi, şimdi de e, buradan yaygın medyaya geçeceğiz ve Dünya Gazetesi ile başlıyoruz. Değerli T L tartışması devam ediyor manşeti var. Bir başka manşette borsada seçim zamanı şeklinde. Hürriyet Gazetesi'ne geldik.
Solingen hortladı. Yani yurt dışında e, Türklere yönelik saldırılarla ilgili bir manşet. Sözcü gazetesi ilginç bir manşete imza atmış değerli izleyiciler. Yanlış politikalarla Türk tarımını çökerttiler, çiftçiyi batırdılar üst başlığıyla yerli ve milli üretimin ruhuna El Fatiha şeklinde bir manşet. Sabah gazetesi E Y T'liler için on kritik adım manşetini atmış. Bir Gün gazetesi ev yerine dert sahibi oldular. Bitmeyen evlerle ilgili, özellikle son on yılda bitirilemeyen evlerle ilgili, yarım kalan evlerle ilgili, kooperatifler döneminden olduğu gibi bitmeyen konutlar gibi problemlerle karşı karşıya kaldığına yönelik bir manşet. Cumhuriyet Gazetesi Erdoğan mağdur rolü oynayacak diye anayasa çiğnenmesine izin verilmemeli üst başlığıyla yeter söz hukukun manşetini atmış. İlk defa oy kullanacak milyonlar dengeleri değiştirecek üst başlığıyla. Gençler A K P gitsin istiyor manşeti var. Nedir manşetin detayı? yüzde yetmiş iki Erdoğan'a hayır gençlerin oy oranı. yüzde yirmi nokta beş Erdoğan, yüzde yedi nokta beş kararsız. Hangi ittifaka oy vereceksiniz? yüzde altmış beş Millet İttifakı, yüzde yirmi üç Cumhur İttifakı, yüzde on iki diğer partiler. İşte bunu gören A K P on sekiz Haziran yerine on dört Mayıs'a seçimi çekiyor. on dört Mayıs'ta üniversite öğrencilerinin e, sınavlarının olduğu bir tarih e, ve on dört Mayıs'ta ailelerin yanına nasıl gidip gelecekler sorularını gündeme taşıdığı bu değerlendirme ve on dört Mayıs'la on sekiz Mayıs on sekiz Haziran arasında oy kullanacak gençlerin kaçı oy kullanamayacak? on sekiz Mayıs'ta oy kullanmasına e, hakkı varken seçim on dört Mayıs'a alınırsa kaç kişi oy kullanmayacak soru işareti de var. Yine e, kendi memleketlerinde adres değişikliği yapmayan, özellikle yurtlarda kalan öğrenciler ne yapacak sorusu var. İşte Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti o yurtta kalan, adres değiştirmeyen öğrencileri oy kullanmak için evlerine, memleketlerine götürecek, getirecek böyle bir çalışmayı da başlattı. Ve şunu söylüyorlar, hiçbir siyasi parti ayrımı gözetmeksizin bunu yapacağız. Gitsinler oylarını kullansınlar diye. Türkiye Gazetesi hiçbir kuyu boş çıkmadı şeklinde bir manşet. Milliyet Gazetesi günlüğü otuz euroya her şey da- dahilin tadını çıkarıyorlar üst başlığıyla Alman hesabı. Yurt dışındaki emekliler günlüğü otuz euroya gelip ülkemizde her şey dahilde günlerini gün ediyor. Bizim emekliler ne yapıyor? Sürünüyor. Korkusuz Gazetesi'ne geldik. Geçinemeyen, borç içinde boğulan vatandaş kabus yaşıyor üst başlığıyla ekonomik kriz kimyamızı bozdu manşetini atmış. Karar Gazetesi ise ilginç bir manşet.
Kötülük geri döndü. İsrail ile Filistin arasındaki süreçten bahsediyor. Yeni Çağ Gazetesi ENAG ekonomideki görünüm ürkütücü manşetini atmış. Milli Gazete Filistin kan ağlarken, kutsal kitabımıza karşı saldırılar sürerken susan sussun, yazamayan yazmasın, görmeyen görmesin. Milli görüş tüm kurumlarıyla ayakta üst başlığıyla ümmetin gür sesi şeklinde bir manşete imza atmış bugün. Değerli izleyiciler, Cuma akşamı Eski Dostlar Grubu'nun üç yüz seksen üçüncü toplantısı vardı ve bu toplantıda e, önceki dönemlerdeki dönemlerde görev yapmış Jandarma e, İl Alay Komutanı Rahmi Tüfekçi ve oğlu düzenledi organizasyonu. Bize bir kalem hediye ettiler gelen katılanlara. Üzerinde Eski Dostlar yazılı. Bu kalem en güzel şeyleri yazacak umarım ve dilerim. Ve o gene gecemize katılan Mustafa Küpçü, kentimizin yetiştirdiği önemli bir değer ve İzmit'e Ağıt e, şeklinde bir şiir kitabı çıkarmıştı. Özengeç dizeler şeklinde. Bu kitabı da herkese hediye etti. Tabii Mustafa Küpçü ile ilgili birçok şey söyleyebiliriz. Ama İzmit'in aşığı olduğunu söyleyelim değerli izleyiciler. Bu önemli not benim için. Çünkü İzmit'te büyümüş, İzmit'te yetişmiş, İzmit'te doğmuş. bin dokuz yüz elli İzmit doğumlu, İzmit aşığı, önemli e, gazetecilerden, önemli isimlerden, önemli kurumlarda görev yapmış. Belediye başkanlığı aday, e, aday adaylığı yapmış. E, siyasete bu, bu girmiş ama hiçbir zaman çizgisinden sapmamış bir isim. Ve e, İzmit'e ağıt derken de e, yine bunu şiire dökmüş. Tabii şiiri zaman zaman okuyacağız. Şiir kitabından zaman zaman derlemeler alacağız. Ama baktığımızda İzmit'e ağıt şiiri gerçekten önemli. üç bin yıl öncesinden bugüne nice uygarlıkların tanığısın. Cennetten cehenneme uzanan yolda aldatılmadığın kurbanısın. Nikomedya mı, Astakoz'um mu, İzmit'im mi şeklinde devam edecek tabii ki bunu. Zaman zaman buradan daha detaylı e, bölümleri sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Çünkü gerçekten bakıldığında çok önemli dizelere sahip bir kitap. E, bunu da sizlerle anons ettikten sonra bugüne nokta koyuyoruz değerli izleyiciler. Yarın yine saat dokuzda biz burada olmayı planlıyoruz ve bu süreç içerisinde de geçen olayları, özellikle bugün yapılacak iki önemli açıklamayı e, ve o altı yaşındaki e, bir kız çocuğunun tarikatta nelere mağdur kaldığına yönelik bir davanın başlangıcının sonucunda ilk davasını da sizlerle paylaşmaya çalışacağız. E, yarın saat dokuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.